Herkese merhabalar arkadaşlar, ben K D S Pro. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve e, yeni bir seri başlatıyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir seri geliyor. Yeni bir seri başlatacağım. Onun için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, böyle videolar çekiyorum. Ve herkese iyi izlemeler. Bütün videolarıma destek olun ve abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, Ee, yeni bir videolar gelecek. Yani izlemeler çok az oluyor arkadaşlar ve yeni seri başlatacağım. Hazır olun. Ee, sizce yeni seri ne olacak? Yazın yorumlara. Sürpriz olsun arkadaşlar. Yazın yorumlara ve yorum yazın. Arkadaşlar bakın, izliyorsanız yorum yazın. İzleyin, yorum yazın. Ne bileyim işte destek olun. Ben elimden geldiği kadarıyla videoları güzel yapmaya çalışıyorum ve shorts videoları da yavaş yavaş gelecek. Yani e, düşünüyorum zaten shorts videoları da gelmesini. Evet arkadaşlar. Ee, yani diyeceğim bu kadardı. Yani yeni bir seri başlatıyorum. Yeni bir seri geliyor. Tahminlerinizi alayım yoruma. Ne serisi arkadaşlar? Ee, yani sürpriz olsun dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Herkese de iyi izlemeler dilerim.